Estetik mi doğal mı?
Doğal.
Estetiğe karşı mıyız?
Karşıyız.
Neden?
Yani Allah'ın verdiği yüz, Allah'ın verdiği vücut, Allah'ın verdiği ten, Allah'ın verdiği ayak, her şey doğal olması lazım. Sonuçta seni yaratan bir Rabbim var. Onun için e, estetiğe karşıyız, doğal daha iyi.
Doğal tabii ki. Ben ömrü hayatımda hiç estetik bir şey yapmadım. Makyaj da yapmadım. Aa da ortada. Gerek yok.
Doğal tabii ki.
Neden?
Neden doğal gibi bir şey var? Allah sana verdiklerini neden diğerlere karşısın ki? Ne istiyorsun ki Allah verdiklerine niye şükür etmiyorsun ki?
Doğal tabii de bazen yani gerekiyor bazen.
Biraz var sanki sizde de kaşlarda.
Yani yıllar önce olmuştu.
Karşı mıyız?
Yok değilim, abartı olmadıkça. Kendini değiştirmedikçe değiliz tabii ki. Erkeğe de bayağı da yakışıyor ama ne abartmayacağız.
Doğal.
Fark etmiyor abla.
İyi olan kazansın abla diyorum.
Dur, şimdi senin dişlerde tel var. Sen doğal deme istersen.
Vallahi abla.
Abla düzelmesi için normal yani takması.
Görsellik için yaptırıyor, sağlıktan ziyade.
Dudağa dolgu yapmakla dişin düzelmesi için tel takması çok farklı şeyler bence.
Doğal güzellik her zaman iyidir.
Doğal güzellik abla. Doğal güzellik.
Doğal güzellik.
Doğal.
Siz de doğal çok güzelsiniz.
Ha, teşekkür ederim. Ama e, bazen <laughs> olsa mı diyor insan.
Doğal. Doğal. Evet.
Her zaman doğal doğalım da. Teşekkür Evet kayınvalide.
Kayınvalide mi? Çok genç.
Evet çok genç.
Estetik mi doğal mı?
Doğal. Doğal. Yani altmış yaşındayım, doğal.
Maşallah.
Yani.
Doğal.
Karşı mıyız estetiğe?
Karşı da değil. Herkesin zevki ayrı. Yani ona saygı duyacaksın.
Abi sizin fikriniz estetik mi doğal mı?
Ben de doğal tercih ediyorum.
Ben şu anda e, estetiğin ne olduğunu bilmiyorum ki.
Kadınlar bir takım işlemler yaptırıyorlar genç görünmek için. Karşı mısınız?
Karşıyım.
Doğal seviyorsunuz.
Abi canım yani. Geliyor kadın burnunu yapmış, dişini yapmış, gözünü yapmış. Ben şu anda bütün gençlerimizin hepsinin burnunun yapış, yapıldığını tahmin edebiliyorum yani. Bu da bizleri üzüyor tabii. Ama doğru adrese geldiniz. Yani. Tam kızmıştım yani o konuda. Yani tanıdıklarımın birçoğunun burunlarının yapık, yapılması gençlerin hali hiç hoş şeyler değil yani. Doğal, doğal güzelliği seviyoruz.
Doğal, doğallıktan yanayız ya biz her zaman.
Bence doğal güzellik.
Neden?
Neden? Ee, ben sağlık açısından düşünüyorum. Hani insanların e, güzel olması bir yana zaten güzellik olarak bakmıyorum. E, estetik olduğu zaman vücuda Zararlı kimyasallar enjekte ediliyor. Bunların da ömrü kısalttığı söyleniyor. Bence doğal olup birlikte daha uzun ömür yaşamak bana mantıklı geliyor.
Hayatında biri var mı? Eğer yaptırmak isterse karşı çıkar mısın?
Hayatımda biri yok. E, yaptırmak isterse karşı çıkar mıyım? E, olduğu zaman büyük bir ihtimal çıkmam. Ama onu bunu nedenleriyle anlattığım zaman büyük bir ihtimal o da kabul etmez ve yaptırmaz.